Sizlere de Rabbim sağlıklı, hayırlı, uzun ömür versin. Alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ımız rızasında daim eylesin. Şimdi kardeşlerim mübarek bir gecede böyle zahmet ettiler, geldiler. Ben de dedim Rabbim bana ilham etti. Bir sürpriz yapayım onlara. Bizim sakalı şerifimiz var burada. Mübarek bir gece. Durumu müsait olan kardeşlerimiz kalsınlar. Salatu selamlar ile sakalı şerif ziyaret edelim inşallah. Tamam efendim.
İnşallah.
Efendim bu sakalı şerifin bizde şöyle bir hatırası var. Bu cami daha inşaat halindeyken rahmetullahi aleyh babacığım İzmir Menemen'de böyle bir camiye hediye edilmek arzusu, onun çok arzusuydu. Bu caminin daha temelini atmadan Cenab-ı Hak bize böyle bir sakalı şerif lütfetse diye dua ediyordu. Hemen oradan haber geldi. Burada komşularımız var, beraber gidip alıp gelenler. Komşularımız hala sağlar. Hemen arabaya bindiler, gittiler. Bu sakalı şerif bu cami yapılıncaya kadar bir 3-4 ay, 2-3 ay veya bizim evde kaldı. Şöyle bir latifesi var bende. Bir gün dedi ki evimizde böyle bir nimet var. Akrabayı talukatı çağıralım, bir ziyaret edelim. Yakınlarımızı çağırdık, evimizde açtık, salatu selamlarla ziyaret ediyoruz. Ben daha o zaman yıl 1971, İmam Hatip Okulu talebesiyim. Babacığım dedim, bu sakalı şerif acaba hakikaten Resulullah'a ait mi? Nasıl bilebiliriz? Evladım dedi, onun kolayı var. Büyük bir titizlikle, dikkatle açarız, kontrol ederiz dedi. Bunun iki usulü var. Bir dedi, bugünlerde son zamanlarda bu soru soruluyor bize. Bugün müftülükte fetva nöbetindeydim ben. İki soru geldi bu konuda. Kardeşlerimin de bilgisi olsun diye söylüyorum. Bunun dedi evladım iki usulü var. Biri tutarsınız, gölgesi yere düşmez. İkincisi yakarsınız, yakılmaz, yanmaz dedi. Sakalı şerif Resulullah'a ait olduğu için. Edeben yakılmaz, ateşe tutulmaz ama dedi bak gel açalım. Vallahi ve billahi. Beraber açtık. Babacığım mübarek eliyle tuttu. Tuttuk böyle kağıda gölgesi düşmüyor. Biz mutmain olalım diye hemen kendisi mübarek sakalından bir kıl aldı, tuttu. Bak dedi evladım, siz de eve gidince deneyebilirsiniz. Beyaz bir kağıdın üzerine bizim gölgemiz yere düşüyor dedi. Bak benim sakalımın kılı gölgesini görüyorsun dedi. Ama o sakal Resulullah'a ait olduğu bilinen bütün sakallı şeriflerde durum böyledir. Daha 2-3 gün evvel hadis kitaplarımızda gördüm. Sahabe-i kiram Resulullah tıraş olurlarken etrafında pervane gibi dönerler. Bir tane diyor kitabımız kılı yere düşürmezlerdi. Hemen alırlardı. Onlar günümüze kadar gelmiş. Bizim sakalı şerifimiz de böyle elhamdülillah, yani Resulullah'a ait olduğunda hiç şüphe olmayan bir sakalı şerif. Hocamdan rica ettim. O da hay hay hocam ne güzel olur dedi. Sizler buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Rabbimin rızasına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hoşnutluğuna vesile olur. Hep beraber ayağa kalkacağız. Salatu selamlarla hocam indirecek inşallahurrahman.
Rahman.
Şuraya mı alalım?
Ve evet buraya alacağız. Şöyle kargaşa olmadan evet minber
Kargaşa olmadan sıra olsun.
Şuradan sıra oluverin.
tarafından geleceğiz.